Evet arkadaşlar, şu anda yolumuza devam ediyoruz. Şu şekilde şurada da bir şelale var. Buradan gözükür mü? Bilmem. Gözüküyor hatta. Gerçi bu küçük bir şelale. Yani öyle büyük bir şelale değil de. Şuradan büyük bir ses geliyor. Büyük ihtimal o tarafta da bir şelale var. Çıkmaya devam. Çık çık bitmiyor.
Karşıdan bir arkadaş geliyor.
Köpeğe yol verelim geçsin. Güzel bir köpekmiş ha. Büyük ihtimal buranın koruma köpeği. Kangal çünkü belli. Boynuna fark ettiyseniz hani kurt boynuna saldırırsa demirli dişler var ya şu şekilde arkadaşlar boynuna. O tasmadan taklı. Yani güzel bir tasması var. Sakın boynundaki tasmaya değmeyin. Çiviler batar çünkü bu elinize bir yerinize. Şu şekilde. Şurada da bir şelale var. Tamam, şelaleyi geçtik de.
Annengil nereye gittiler oğlum?
Yukarıya çıkmışlar. Şurada kafe var. Şöyle kolay gelsin. Buraya da bir inelim mi?
Olur, gel.
Her bir şelale farklı bir güzel. Farklı bir doğal güzellik yani hepsinde bir ayrı güzellik.
Ha, oradalar annengil. Dikkat oğlum, bura biraz sallanıyor.
Biraz sallanıyor. Şurada bir yer var.
Oo, bak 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 Ali Mete karşıya.
Burada
Buradan da geliyormuş şelale demek ki de.
Bak şurada şelale yeri var. İnsanlar yüzüyor orada. Mayolarını giymişler. Şurada iki çocuk var. Oraya gidiliyor. Oraya da gidelim. Bu tarafa baktığımızda evet. Bu şekil bayağı bir güzel. Bu tarafa baktığımızda da şöyle akan güzel bir su var. Yukarı çıkalım arkadaşlar.